Günaydın arkadaşlar, uyandım. Maviş maviş çıktım karşınıza bugün. Ee, şimdi kahve yapacağım, sonra spora gideceğim ama her an yağmur yağacak ve bayağı yağacak. Olsun, yağmur durduramaz bizi. O spor salonuna gidilecek bugün. Önce kahve keyfi. Yulaf sütünün paketiyle uyum. <laughs> Evet, makine böyle tuhaf, enteresan, değişik sesler çıkartıyor. <laughs> Spordan sonra bir Nespresso'ya gidip şu Pumpkin Spice'dan alacağım. Çünkü bugün İrem gelecek. İrem e, kuzenimin e, nişanlısı. Aynı zamanda benim çok yakın arkadaşım. O gelecek. Ona o kahveyi tattırmam lazım. Ve cuma günü evdeki saate gideceğiz abimle birlikte. Ya Edis konseri iptal oldu. Onu Instagram'dan duyurmuştum. Önce tarihi e, değiştirmiştiler. Bir Aralık'a alınmıştı ama şimdi komple iptal oldu. Tüm Avrupa turneleri iptal oldu. Artık kızdım Edis'e. Edis dinlemiyorum artık. Şimdi evdeki saat gelecek cuma günü. Evdeki saat dinliyorum bol bol. <laughs> Evdeki saati de Uzunlar şarkısından biliyorum. Yoksa yani diğer şarkılarını çok bilmiyorum. Şimdi Spotify'dan bol bol dinliyorum. Aslında tüm şarkılarını dinlemek, yani illa o şarkılarını ezberlemene gerek yok. Ama onun müzik stili çok hoşuma gidiyor. Böyle yani vibe'ı güzel. Asla kameranın kendi şeyini kullanmıyorum. Şu an sizin sizi bardağın üstüne koyacağım mesela. Aslında kameranın şeyi var ama kullanmıyorum ya. Onu takacağım uzun sürüyor. <laughs> Ay ne yapıyorum ben, kafayı yedim. Biraz magazin konuşalım ya. Bu neydi? Bu son üç haftadır magazinde tüm haberleri gördüm yani. Ee, ya Hadise Mehmet'e çok üzüldüm ben. Gerçekten çok üzüldüm. Çünkü Hadise'yi çok seviyorum ve o sevindiğinde ben de seviniyorum ama üzüldüğünde ben de çok üzülüyorum. Hayırlısı oldu diyelim. Danla Kubilay şok <laughs> oldum. Gerçekten şok oldum çünkü hiç beklemiyordum. Danla'yı da çok seviyorum ama o yüzden inşallah güzel bir ilişkileri olur. Ben de şey gibi, anne gibi inşallah işte hayırlısı, inşallah güzel olur. <laughs> Neyse işte bırak magazini. Haydi spora. Her Trabzonlu gurbetçinin evinde bunu bulabilirsiniz. Böyle serili fındık. <laughs> Hava güzel olsaydı bu dışarıda olurdu ama yağmurlu olduğu için içeriye aldık. İşte bu fındıklardan Nutella yapılıyor. Bunlar özel fındıklar. Her gün azalıyor. Babam farkında mı bilmiyorum. <laughs> Her gün biri alıp yiyor buradan.
Ve eve geldim. Sonunda bir kuruladım kendimi. Bayağı ıslandım. Ee, bu iki kahveyi aldım. Pumpkin Spice Cake. Ama bu açıktı. Neyse bunu zaten yırtacağım. Onları bir koyayım. Sonra da kahvaltı yapalım. Günaydın arkadaşlar. Yani çok günaydın değil. Saat üçe geliyor ama <laughs> işten geldim. Şimdi kendime bir kahve yaptım. Dün akşam pek bir şey çekmedim çünkü misafir vardı. İrem geldi, kuzenim ve halam geldi. Onlarla oturduk. Neyse kahve yaptım. Yanında böyle kurabiyeler yiyeceğim. Ben böyle kurabiyelere kahveme bandırmayı çok seviyorum. Şöyle. Ve şimdi kendime Hindistan cevizi yoğurdu hazırladım. Üstünde granola var. Bu benim kahvaltım sayılır. Çünkü doğru düzgün kahvaltı yapmadım bugün. İş yerinde bir tek brownie yedim ama o da pek kahvaltı sayılmaz. Agave şurubu da gezdirdim. Bu granolayı kendim yaptım. Onu tarif videosunda bulabilirsiniz. Diğer taraftan da tırnak bakımı yapacağım şimdi. Ojelerimi çıkardım. Tırnaklarımı kestim. Yine aynı rengi süreceğim. Essie Ballet Slippers. Bu galiba üçüncü ojem. Yani bu renkte. Gerçekten çok güzel bir renk. Um, ve tırnak bakım kremi. Şimdi bir paket geldi. Ya aslında ya almayacaktım. Ya bunu aslında doğum günümde alacaktım kendime. Sonra vazgeçtim. Sonra aldım. <laughs> Çünkü aklım kaldı. Ve herkes de görüyorum bu çantayı. Ee, siyah ve beyazını çok gördüm. Bu rengini gerçekten bir kişi de gördüm sadece. Ee, sonra da aldım. Dayanamadım. Neyse birlikte açalım. Çok küçük bir paket. Ya bir önceki videoda şey yorumu gördüm işte. Çok alışveriş yapıyorsun artık içeriklerin. Hep alışveriş alışveriş. Ama bu da benim hayatımın bir parçası. Alışveriş yapmak. <laughs> Ama anlıyorum yani sadece alışveriş gösterirsem sıkıcı olur tabii ki. O yüzden başka şeyler de çekeceğim. Ama bu aralar havalarda şey olduğu için hani pek de bir şey yapılmıyor. Neyse yapacağız yine. Niye açılmıyor bu? Ay, Farfetch diye bir siteden aldım. Jacquemus'tan. <laughs> Çok kişi tahmin ediyordur şimdi. O meşhur küçük çantayı aldım. Aa, rengi çok güzel değil mi? Ay aşık oldum galiba. Şuna bakın. Tam bir sonbahar kış rengi. Ay çok çok aşık oldum şu an. <laughs> Konuşamıyorum. Böyle küçük bir çanta. Açalım. İçinde şeyi de var. Aa, çok güzel. Bu çanta küçük. Bazı kişiler bunu almıyor çünkü saçma geliyor onlara. Hani içine bir şey koyamayacağın çanta niye alasın? Ama ben zaten yanımda çanta taşımayı sevmiyorum. Ben genellikle çanta taşımam. Benim diğer Dior çantam da küçük. Ben öyle çantama çok fazla şey koyan biri değilim. O yüzden böyle küçük çantalar iyi oluyor. Ve şunun rengine bakın ya. Bunu yani Çok tatlı. Gerçekten çok sevdim. Çok kombinli olur diye düşünüyorum. Çünkü bu sonbaharda, kışta ben çok böyle kahverengi krem kombinler yapıyorum. Şimdi böyle taktım. Zaten büyük ihtimalle böyle takarım bu çantayı. Ama böyle akşam yemeğe falan gidersem, hani bir elbise giyersem şöyle elime alırım. Öyle daha güzel olur. Şimdi deneme yapıyorum içine ne sığıyor diye. Şu an içim, içinde neler var? Şöyle göstereyim size. İyice doldu. Kartlarım var. Toplu taşıma, kimlik ve e, banka kartı. Minik bir ruj var. Dudak nemlendirici. Dudak kalemi ve bu e, parfüm şişe. Buna istediğiniz her parfümü e, şey yapabilirsiniz. Hani yolculukta falan kolay oluyor. O kadar. Zaten başka bir şeye de ihtiyacım yok. Anahtarlarım sığmaz. AirPod'larım da sığmaz. Hani sığar da o zaman bunları almayacağım yanıma. Tamam ya, iyi. Yani bence iyi. Günaydın arkadaşlar. Uyandım. Bugün marketi yalnız başıma açacağım. İlk kez yapacağım bunu. Geçen um, anahtarı aldım. Marketin anahtarını. Bugün aslında iş arkadaşımla başlayacaktık. Normalde hep iki kişi, bazen üç kişi başlıyoruz. Ama iş arkadaşım hasta. Patronum da saat dokuzda gelebiliyor. Market yedi buçukta açılıyor. O yüzden bir buçuk saat, evet, yalnız duracağız. <laughs> Yalnız değilim, siz varsınız. <laughs> Dün termo bardağımı iş yerinde unuttum. O yüzden şimdi çay yapamıyorum. Onun için üzüldüm. Neyse, işte yaparız artık. Ve geldim arkadaşlar. Çok tuhaf hissettim kendimi. Sanki böyle kendi dükkanımı açıyormuş gibi. Ekmek bölümündeyim. Termo bardağım şurada. Onu dün burada unuttum. Hemen bir çay yapalım. Dur. Küçük bir minik bir dükkan turu yapalım mı? Dükkan bu şekilde. Burada içkiler var. Şu kapalı olan bölgelerde şuralarda peynir var. Şurada da et var. Sebze bölümü. Bunu birazdan patronum ayarlayacak. Ben bunu yapamıyorum da. Burada çok güzel Himalaya tuzluklarımız var. <laughs> Bunlar gerçekten çok güzel. Bunları hatta böyle açabiliyorsun. Heh, şöyle. Ee, burada kitaplar falan var. Termo bardaklar. Burası bakım bölümü. Makyaj, kozmetik, suplementler burada. Orada da Himalaya şeylerimiz var. Ee, burada fındık kuru yemiş falan var. Bebek maması. Şuralarda bebek maması var. Burada temizlik şeyleri var. Burada da kompütür var. Burada e, siparişler falan. Hani her şey orada ayarlanılıyor. Granola, işte e, reçel, tahin, e, fıstık ezmesi. Yani her şey aslında. Her şey var bu markette. Çay. Bak çaylarımız gerçekten çok fazla. Burası komple çay.
Şurada unlar falan var. Burada dondurma, e, glutensiz ekmeklerimiz var. Şurada glutensiz pizzalar var. Burada da tatlılar, çikolata, cips, öyle şeyler. Yoğurt, kombuça şurada. Ee, yani o şekilde yumurtalarımız ve ekmek bölümü benim bölümüm. <laughs> Şimdi ekmekler geldi, onları ayarlayacağım. Şurada bir asansörümüz var. Buradan mallar aşağı gidiyor. Orada da e, ayarlıyoruz her şeyi. Orada depomuz var ve buzluk falan. E, bunlar yeni geldi. Bunları birazdan şuraya koyacağım. Burada da kasalar var. İki tane küçük kasa. O şekilde. Başka ne var? Başka bir şey yok. <laughs> Birazdan şunları dışarı koymam lazım. Ve burada salatalarımız falan var. Şöyle. Tamam. Şimdi iş başına. Hadi Asude. <laughs> Hah, bir de kendi bölümümü göstereyim. Şurada tatlılarımız. Bunu birkaç kere gösterdim burayı size. Burada da tatlılarımız var. Ve burası şimdi boş ama birazdan hep ekmek olacak burası. Burada da çaylarımız var ama benim sevdiğim çay şu an yok orada. O yüzden onu direkt buradan alacağım. Ya burada çalışanlar gerçekten çok serbest. Hani her şeyi alabilirsin marketten. Benim çok sevdiğim bir çay var. O nerede şu an? Heh, şurada galiba. Evet, şu gerçekten çok güzel. Bunu alalım. Şuna su koyayım. Aslında şimdi çoktan ekmekler fırında olması gerekiyordu. Biraz geç kaldım bugün. Ama neyse. Olsun. Yalnız başladım. <laughs> Şimdi acıktım, bir şey yemem gerekiyor. Ben her zaman bu barlardan yiyorum. Onlar burada kasanın yanında duruyor. Ee, şundan bir tane kaldı. Onu almayayım şimdi. Şunlar yeni geldi. Hindistan cevizi. Evet, canım çekti. Ayarladım. Müzik de açtım. Tamam, bir yirmi dakika sonra açılacağız. Yani market açılacak. Yandım. Şimdi ekmekleri keseceğim. Evet, fırına girmeyen ekmekler burada. Onlar hazır geliyor. Onları keseceğim, paketleyeceğim ve raflara koyacağım. Bunu bir elle yapamayacağım büyük ihtimalle. Çünkü şunu arkaya çekmem lazım. O anda ekmeği içine koyacağım. Aa, yaptım. Şöyle. Yes. Onu şimdi paketleyeceğiz. Aa, eldiven takmadım. Hiç hijyenik değil. Ellerimi sık sık yıkıyorum arkadaşlar burada. O yorumu ilk videoda çok görmüştüm zaten.
Sonra buraya ekmeğin barkodunu e, yazıyorsun. Aa, yanlış yapmışım. <laughs> Bu başka bir ekmek. Bu buydu. Evet. Bazılarını <laughs> ezberledim. Bazılarını asla ezberleyemem. Bu niye olmuyor? Bu şu an peynirde hala daha. Burada peynir bölümü de var. Bazen unutuyorlar onu geri ekmek bölümüne koymayı. Ay bir saniye. Şurada. Şu. Heh, tamam. Heh, şimdi oldu. Ekmekler burada normal marketlere göre bir tık daha pahalı. Mesela küçücük ekmek dört euro elli. Yani gerçekten küçücük bir ekmek. Şimdi marketi güzel kokutacağız. Burada bu buhu, buhardanlık deniliyor galiba. Bu aroma difüzörlerden de var. Onları da satıyor, e, satıyoruz. Ve burada şeyleri duruyor. Hani e, denemek istiyorsanız onu burada deneyebilirsiniz. Su ekleyelim. Çok mu oldu? Yok, iyi oldu. Daha sonra buna şey eklememiz lazım. Damla. Onlar nerede? Bu mu? Yok, bu başka bir şey. Şöyle limon ekleyelim azıcık. Yes. Şimdi sizinle vedalaşma zamanı arkadaşlar. Sizi çantama koyacağım. Çünkü e, birazdan patron geliyor zaten. Umarım, yok umarım değil. İyi ki benimle birlikte e, bu marketi açtınız. Yoksa kendimi gerçekten yalnız hissederdim. Neyse şimdi gideceğim. Aşağıda kimse yok. Görüşürüz. <laughs> Hello, geldim. İşte masada yine bayağı bir şeyler var. Ee, bir kurabiye aldım. Cranberry ve tarçın var. Bunlar çok güzel. Hmm. En iyi ikili. Çay ve kurabiye. Yarın konser var. Yarın akşam çalışacağım. Uzun zaman sonra yine akşam çalışacağım. Yani kapanana kadar, saat yediye kadar. Konser de saat sekizde. yedide direkt çıkmıyorsun. yedi buçuğa kadar uzuyor bazen. O yüzden abim beni alacak büyük ihtimalle. Şimdi bir ekmek deneyeceğim. Bunu uzun zamandır merak ediyordum. Burada satıyoruz. Vegan bir seitan ekmeği. Seitan nedir araştırdım. Buğdayın nişastası kısımlarının yık- yıkanarak arındırılması sonucu arta kalan yumuşak hamur kıvamındaki halidir. Veganlar bunu yiyor.
Bol protein, protein kaynağı yazıyor zaten. Veganlar için aslında bir çeşit bitkisel et olarak adlandırılabilir. Merak ediyorum. Deneyelim bakalım. Şöyle bir ekmek her yere döküldü. <laughs> Ve şurada seitan var. Bakalım. Kıyma gibi kokuyor. Tuhaf. Ay bu tuhaf bir koku. Çünkü uzun zamandır yemedim. Kıyma değil aslında. <laughs> Hmm. Çok tuhaf. Biraz soyaya da benziyor. Şeye, tofu tempeh kıvamında. Güzel baharatlı bir ekmek. Beğendim. Günaydın arkadaşlar. Uyandım. O turşular kuruldu. <laughs> Annem turşu kurdu. Şurada. Niye buraya koydu peki? Yani süs olarak mı? <laughs> Şimdi kahvemi hazırlayıp e, spora gideceğim. Çok güzel güneş vuruyor. Bu iki gün o kadar güzel güneş vuruyor ki. Hava yine biraz soğuk ama o güneş tamam yani sonbahar. Bu hava sonbahar havası. Geçen hafta bir ceket koydum satılığa. Zara'dan almıştım geçen sene böyle siyah, e, suni deri böyle büyük bir ceket. E, kırk euroya koydum çünkü bayağı kaliteli bir ceket, sıcak tutuyor. Ama ben giymiyorum pek çünkü çok kaba ve içinde böyle penguen gibi yürüyor. <laughs> E, o yüzden satılığa koydum. yirmi eurodan başladık. yirmi beş, otuz, şimdi otuz üçteyiz. Ben de otuz beş olsun dedim bari. Bakalım kabul edecek mi? Çünkü kurtulmak istiyorum o ceketten. Çok aşırı yer kaplıyor odamda. Ee, İnşallah satılır. Satışlar iyi gidiyor. Bu arada ben bu satış işlerinde çok kötüyüm. Mesela yirmi euro vermişti biri. Ben de şey demiştim anneme. Anne versem mi ya? Hani gitsin yani çıksın ortadan. Annem de şey dedi, yok kızım saçmalama anne, illa daha fazla verecekler. Annem haklı çıktı. <laughs> Yavaş yavaş çözüyorum bu işleri. Ve akşam konser var ya, onun için çok heyecanlıyım. Daha önce burada Rotterdam'da abimle Sıla'nın konserine gittik. Ya o da çok güzeldi. Ama o tamir yapıyorlar yanında. <laughs> O farklıydı, onda oturuyorsun. Hani bilmiyorum, farklı. Trabzon'da Yaren'le, kuzenim Yaren'le İkilem'in konserine gitmiştik ve o da çok güzeldi. Bence ona biraz benzeyecek. Neyse göreceğiz. Akşam sizi de alacağım yanıma. Ya dün resim çekildim. Şimdi hangisini Instagram'da paylaşsam diye düşünüyorum. Bu çok güzel ama bunu da çok beğeniyorum. Bunda ışık falan daha güzel duruyor. O yüzden büyük ihtimalle bunu paylaşacağım. Bu daha soğuk kalıyor.
Evet. Tamam, karar verdim. <laughs> Spordan geldim, markete uğradım. Oradan bu proteinli yoğurdu aldım. Normalde ben bunu vanilyalı ya da yaban mersinli alıyorum ama onlarda e, şeker var. En temizi bu. O yüzden bundan aldım. Kıvırcık lahana aldım. Şimdi smoothie yapacağım ve ıspanak. Ve hazırladım. Bir tane elma var, yulaf sütü, ıspanak, kıvırcık lahana ve mango tatlandırmak için. Ve şimdi odama çıktım. Hazırlanacağım iş için. Dün Zara'dan şu kazağı aldım. Aşığım bu kazaya. Şuna bakın. Çok güzel değil mi? Gerçekten çok beğendim bunu. Large aldım. Çünkü kısa bir kazak. Medium'unu denemiştim mağazada. Ama kollarımı kaldırdığımda komple her şey belli oluyordu. O yüzden large aldım. Bu bir tık daha iyi. Gri. Böyle siyah gri gibi. Ve e, burada böyle taşlar, güzel taşlar var. Bunu akşam konserde giyeceğim ama bunun altına ne giyeceğim daha bilmiyorum. Neyse bakarım. Ay çok soğuk, üşüdüm. Ve şimdi size günlük makyajımı göstereceğim. Çünkü bu aralar Instagram'da çok soru geliyor. İşte Ağustos makyajını çek bizim için. Aslında makyajım çok değişmiyor benim. İlk önce nemlendirici. Ya bu çok önemli. En önemli adım bence nemlendirici. Çünkü kuru cildinize makyaj uyguladığınızda çok farklı görünüyor. Nemli cilde uyguladığınızda çok farklı görünüyor. Daha ışıltılı görünüyor. Hem dudak hem yüzümü şimdi nemlendireceğim. Dudağım için Carmex kullanıyorum. Yıllardır bunu kullanıyorum. Gerçekten çok iyi nemlendiriyor. Ve yüzüm için de Skin Food Light. Bu da bitti bitiyor. Yenisini almam lazım. Şimdi direkt makyajımı uygulamayacağım. Bu biraz yüzümde dursun. Yaklaşık iki üç dakika. Ben fondöten kullanmıyorum. Her zaman gözaltı kapatıcı. Bunu gözaltlarıma uyguluyorum. Ve e, birkaç yere, şuralara mesela. yirmi beş numara ve yirmi numarayı karıştırıyorum. Bunu da süngerle dağıtacağım. E, ve süngere M A C Fix Plus e, sıkacağım. İsterseniz ıslatabilirsiniz ama sürekli banyoya git gel. Hani <laughs> banyo şurada ama gitmiyorum. <laughs> Bu daha kolay oluyor. Ve bu da e, ışıltılı bir sprey olduğu için hani daha güzel olacak. Şimdi e, bir pudrayla sabitleyeceğim. Bunun da şeyi kırıldı. E, şöyle bir fırçayla bronzer e, süreceğim. Şöyle bir, yine aynı fırçayı kullanıyorum bunun için.
Bunu gözümün üstüne, dudağımın altına ve e, burnuma da uyguluyorum. Böyle hafif. Likit bir e, blush e, süreceğim. N Y X markasından, N Y X markasından. Önceden blush'ı hiç sevmezdim çünkü nasıl süreceğimi bilmezdim. E, direkt yanaklarım böyle kıpkırmızı olurdu. Ama doğru rengi bulduğunuzda gerçekten e, çok güzel duruyor. Şöyle. Ve bunu da başka bir süngerle dağıtacağım. Böyle. Çok beğeniyorum. Böyle doğal duruyor. Şimdi maskara. Maskarayı nasıl uyguluyorsun diye çok mesaj gelmişti. İlk önce kirpiklerimi kıvırıyorum. Bu adımda ağzım hep açık böyle. <laughs> Çok fazla kat sürüyorum. Bak göreceksiniz şimdi. Bu dış tarafını iyi almaya çalışıyorum. O zaman kirpikleriniz daha böyle ee, hani daha volüm, volümlü. Volüm mü deniliyor? <laughs> Hani öyle duruyor. Hem bu kısım hem bu iç kısım çok önemli. Yani sadece orta yapmayın. Oraya da gidin ve şu iç kısmını da alın. Ve alt kirpikler. Bazıları alt kirpiklerini yapmıyor ama ben seviyorum. Şimdi highlighter. Bunu e, bu aralar çok kullanıyorum. O kadar güzel bir ışıltı veriyor ki. Makeup Academy galiba. Evet, Makeup Academy'den ismi falan yok. Yani bu. <laughs> Bunu şöyle bir fırçayla uygulayacağım yüzüme. Bu aralar favori kombinim bu ikili. Mac and Spice dudak kalemi ve bu minik ruj çok tatlı. Bunun ismi Whirl. Böyle koyu bir renk. Bunu çok seviyorum. Sonbahar, kış bunu çok fazla kullanıyorum. Hiç şunun tatlılığına bakın. Çok küçük. İlk önce dudak kalemi. Kaş jeli. Onu da uygulayacağım şimdi. Sonra da saça geçeceğim. Ve saçlarımı düzleştirdim. Hazırız. Tüm gün matkap sesi, şimdi durdular diyecektim. Bu ne yani? Sabah sekizde mi ne başladılar? Şimdi eve geldim işten. Ee, makyajıma şey yapmadım çünkü makyajım iyiydi. Şu küpeyi taktım. Böyle yıldızlı. Bunu Pull and Bear'den almıştım. Ve kombinim böyle. Bu üstü giydim ve altına böyle kot bir pantolon giydim. Ee, <laughs> ve onun altına şey giyeceğim böyle siyah bir topuklu ayakkabı.
Ya köprü açık şu an, şaka gibi. <laughs> Geç kaldık.
Arkada kaldı kötü zamanlar, Önce mahveder seni, sonra tamamlar. Eski kaldı kötü zamanlar. Uzunlar yanıyor aramızda, bu ışık ikimize asla geceyi böler. Bilmem ne olur ki aramızda, bu ışık ikimize asla arayı bozar. Ay ay ay.
Günaydın, uyandım. Ya dün çok güzeldi. Yeter ama. Bir de yan komşumuz değil, onun yanında. Ama ses o kadar yakından geliyor ki. <laughs> Neyse dün çok güzel. Bir dur da bir, bir konuşayım. Kapatacağım zaten. <laughs> Ya çok tatlıydı sahnede. İlk kez böyle bir Avrupa, minik bir Avrupa turneye çıktı. Yani buraya ilk kez geldi. Sürekli işte nasılsınız Rotterdam, ne yapıyorsunuz? Hani e, bizimle sürekli konuştu yani sahneyle. O çok güzeldi. Çok tatlı dans ediyor. E, ya bilmiyorum, çok sevdim. Çocuk da yakışıklı. <laughs> Eren. <laughs> Ama güzeldi. Tüm şarkılarını beğendim. Sadece uzunlar değil. Gerçekten tüm şarkıları güzel. Yani bilmiyorum, çok e, beğendim, sevdim yani. Bugün de Amsterdam'da sahnesi var. Ondan sonra da Düsseldorf'a gidecek. Dünkü üstümü çoğu kişi sordu. Onda linkini bırakacağım. Aşağıda bulabilirsiniz. Burada videonun sonunu çekeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere.